Merhaba arkadaşlar. <clears throat> Burada dört kutu çay görüyorsunuz. Bu dört kutu çayın mevzusunu anlatacağım size. Bu iki kutu çay ayrı bir tatta. Bu çay ayrı bir tatta. Bu gönderilen çayın tadı da buna yakın bir tatta. Yani dördü de Lipton, aynı marka. İşin gariplik kısmı şurada başlıyor. Şu gördüğünüz parti numarası var ya, yetmiş üç yedi yüz altmış bir Taksim on bir tire iki. Bu, bu şu alttaki koli şey kutuyla olan tatla birebir aynı. Gelelim buna. Bu az önceki gösterdiğim, yani şu iki kutudaki çayla ver, çayla tadı şöyle göstereyim. yetmiş üç yedi yüz altmış bir Taksim on bir tire üç. Bu tire iki. Yani gördüğünüz gibi ürünü şöyle göstereyim. Tamam. Bununla bunun arasında tarih farkı var ve parti numarası farklı. Saatleri farklı. Yalnız şöyle bir şey var. Bu ürünün, yani bu parti numarasıyla örnek veriyorum, on bir tire iki. Bu da on bir tire üç. Ama parti numarası aynı. Gelelim bu ürüne. Bu üründe yazılışı farklı, yazılar değişmiş. Bu bana Lipton'un direkt gönderdiği ürün. Bu kutu. Yani şu gördüğünüz parti numaralı ürün şu. Gelelim benim sorunuma. Sorun şu. Ben bu çaydan daha önce bu iki parti, şunu ikisini, hatta şunu, üçünü aynı yerden aldım. Üçünü aynı yerden, bir marketten aldım. Ben daha önce Lipton çayı da içtiğim için örnek veriyorum. Bundan, yani şu iki kutu, üç kutuyu aldıktan üç ay önce, iki ay önceki bir çaydı. O da Lipton'du, aynıydı. Ama o çayı içtikten sonra çayın tadı çok hoşuma gitmişti. Sırf bunu baz alarak resmini de çekmiştim. İyi ki de çekmişim. Neyse, aradan uzun zaman geçti. O çay da bitti. Aklımdaydı. Örnek veriyorum. Çayın içinden Lipton'u arayıp iki üç tane böyle örnek vereyim. Göndermek aklımdan geçti ama çay bittikten sonra ya ben giderim o marketten aynısını bir daha alırım düşüncesiyle maalesef çay bitti. Ama o aldığım çay bu ikisi. Yani bunların da tadı güzel ama o ilk aldığım çay bunların içindeki çaydaki yoğun tat olarak çok güzeldi. Çayın tadını örneklendirmek gerekirse tadı olarak <clears throat> çayda böyle yoğun şekilde bal kokusu, bal tadı vardı. Bu benim bir biraz garibime gitti. Yani dedim Lipton böyle güzel çay yapıyor mu diye acaba diye. Neyse bu durumu bir nevi Lipton'u arayarak belirttim. Dedim ki böyle böyle bir çayınız var. Gerçekten çok hoşuma gitti. Ben daha önce de Lipton içtim. Ya aynı bu, bu kutuda sallama. Dedim ama tadı böyle çok iyi yani. Daha önce içtiğim Lipton çaylarına benzemiyor. Beyefendi dedi bize örnek gönderebilir misiniz vesaire diye söyleyince ya dedim örnek gönderemem, çay bitti. Yani keşke aklımdan geçti ama dedim sırf bunun için gideceğim zaten, hem çay hoşuma gittiği için dedim. Gideceğim o marketten tekrar aynı parti numaralı, hatta resmini de iyi ki de çektim. Lazım olur diye parti numarasından belki farklı üretim olmasın. Hani farklı bir parti numaralı ürünü almayayım diye. Resmi de aynı şekilde olacak şekilde gittim tekrar aynı yere. Marketten işte bunları aldım. Ama bunların tadı nasıl? Bunların tadı da parti numarası olarak tam aynıydı. Benim ilk aldığım çayla aynı şu, şu anki şu ürün. Şu ikisi falan aynı tatta şu an. İkisi birbirine aynı tatta. Ama şu vardı. Bunun içindeki e, bal kokusu, bal tadı oranı daha da, yani onun nereden baksan yarısı kadardı. Benim ilk aldığım daha yoğundu. Bunu aldım. Neyse durumu anlattım. Dedi bize örneğini gönderebilir misiniz? Ya dedim ben bir çay aldım. Ne aynı parti numaralı dedim. Ne şey aynı onun kokusunda tadında değil dedim. Onu size göndereyim dedim. Yetmedi. Ben işte bunlara gidip aldığımda dedim ya o kutunun içine üç tane de yani şunlardan aldım, şu tadı biraz daha hoşuma giden. O ilk aldığıma yakın olması da tabii. Dedim üç tane de peçetenin içine sarıp göndereceğim. Bunları bir nevi e, biz e, hani onlar test etsin diye hani deney artık yapacaklar. Çayda niye böyle tat var da diğerlerinde yok gibisinden. Gönderdim bir şekilde bana böyle şunu gönderdiler. Bu Lipton'dan gelen bu ürün Lipton'dan gelen. Ben de e, işte diğerini o kutuyla gönderdim. Bu çayın tadı tabii ki hiç hoşuma gitmedi Lipton'dan gelen. Bilmiyorum, o istediğim oran yani şekilde bir tadı yoktu.
Neyse gönderdim, bana geri dönüş yaptılar. Hani ilk baş maille yaptılar. Ben maile bakamamıştım. <clears throat> Müsait olamadım diye. O günün içerisine bakmadığım için gün içinde mi ya da ertesi gün mü ne aradılar beni. Hakan Bey, sizin o aldığınız çay e, sahte çay. Allah Allah. Ya nasıl sahte çay? Kutu aynı. Kutularda bir saçmalık yok. Örnek geçtim onu. Ya bunun çakmasını nasıl piyasada yapıyorlar diye konuştum. Olabiliyor beyefendi dediler. Daha önce de olmuş falan dendi ama ben pek inanamadım. Ya İnan, yani inandıramadı beni. Yani bu konuda dedim nasıl olabilir dedim. Hatta olmadı çayı aldığım yeri <clears throat> ben size maille koordinatlı bir şekilde haritalar üzerinden göndereyim dedim. Tabii olur dediler. Ya dedim böyle olabiliyor mu dedim. Nasıl sahtesi olabiliyor ya çayın? Bildiğin çayın sahtesi üretiliyor deniyor. Anlamadım gitti. Yani şu kutuyu kopya ediniyor. Piyasaya sürüyor barkodlu bir şekilde. Ve çay sahte deniyor. Yani Lipton'da sahte üretim var mı anlamadım ben. Misal bak şu an bunu yaparken şurada dikkatimi çekti benim. Şurayı görüyorsunuz değil mi? Sapsarı mesela. Şu an daha yeni fark ettim. Şu ürüne bakın, biraz daha turun, turuncu renk gibi. Biraz daha yoğun sarı gibi. Ama şunu da fark ettim. Ürünün kartonları da biraz şey farklı gibi. Ama yazı tarzı da değişmiş. Acaba sahteliği buradan mı şey yapıyorlar? Mesela bak bu yazı böyle. Tabi aradan bayağı bir zaman geçtikten sonra mı olmuş bu? Tabi on on bir ayda herhalde yazı şeyini de değiştirirler. Yani bu durum böyle. Ama ben e, bu videoyu izleyecek arkadaşlara şunu tavsiye ediyorum. Şu parti numaralı. Özellikle yedi yüz otuz yedi altmış bir Taksim on bir tire iki. Bu ürünleri marketlerde hala kalmışsa bilmiyorum. Bulabilirseniz alın bir deneyin, tadına bakın. Dediğim gibi var mı? Yani bu konuda Lipton mu <clears throat> haklı? E, örnek veriyorum, piyasada her yere yayılmışsa bir, o zaman bu durumda nasıl Lipton'un sahtesini üretip her yere yayabiliyorlar? Kim yayıyor bilmiyorum. O da doğru mu? Hala dediğim gibi inan, inanasım gelmiyor benim. Yani sahte çay oysa şayet bilmiyorum yani nasıl oluyor, anlam veremedim ben. Lipton'da sahtesini yapıyorlarsa yani gerçekten acı bir durum.
Yani durum böyle. Dediğim gibi hani benim tasvir ettiğim, yani anlatmak istediğim çay tadını, örnek veriyorum çay tadını, şu ürünü parti numaraları <clears throat> bulabilirseniz yani alıp için. Tadı nasıl? Daha önce içtiniz mi böyle bir çay? Hani tabir ettiğim şekilde bal kokulu hafif ve yoğunluğu denk gelirse ne ala. Kastettiğim aslında benim o. Yoğun böyle bal kokusu, bal tadı var böyle. Aşırı şekilde. Yani buna bir değinmek istedim. Daha önce yapacaktım bu videoyu. <clears throat> Vakit olmadığı için yapamadım, müsait olamadım. Yani bunu sizle paylaşmak istedim. Sizde de bu durum olmuş mu daha önce bilmiyorum. Belki denk gelen de olmuştur. Çayın tadı çok güzeldir diye. Umarım içenler vardır muhakkak şu parti numaralı. yedi beş yüz otuz yedi altmış bir Taksim on bir tire iki. Şu ürün. Şu ürünün tadı biraz daha hoşuma gitti benim. Tabi Lipton'un nezdinde bu sahte çay mı onu bilmiyorum. Örnek gönderdim. Bir daha da göndereceğim. İstediler çünkü. Hatta aldığım markette de söyledim ben kendilerine. Durum böyle. Herkese afiyet olsun.